Siz nasıl tanıştınız?
Bizi de ortak bir arkadaşımız Ankara'da yaşıyorduk. Biz Ankaralıyız.
Ha.
Bundan 6 yıl önce Ankara'ya geldik.
İstanbul'a.
İstanbul'a geldik. 2018'de geldik. Ortak bir arkadaşımız vardı. İşte ben zamanında elektronik müzikle ilgilenirken Ankara'dayken işte onun elektronik müziğin böyle dünyaca ünlü isimleriyle böyle mailleşmeler, işte şarkılarımı göndermeler falan böyle bir mücadele içerisindeydim. Arman da benim ilgilenmediğim diğer isimlerle iletişim içerisindeydi.
İki ayrı yeri.
Evet.
Dolayısıyla az çok böyle duymaya başlıyorsun. Yani şimdi Arman diye biri var. Adam dünyaca ünlü oraya göndermiş. Lan kim bu
Hafif de böyle bir şey var ya. Kim ya bu falan.
Kim ya bu?
ya? Bir de bizim bir havamız var, biz yapacaktık falan.
Tabii. Bir dakika ya.
Aynı mahallede oturuyoruz bir de, yani yakın.
Ha öyle.
Evet. Ankara'da Çay Yolu derler belki bilirsiniz.
Tamam biliyorum biliyorum.
Orada oturuyoruz. Ortak bir arkadaşımız dedi ki ben sizi bir araya getireyim.
Şu mailleri birleştirelim.
<laughs> Aynen öyle.
Evet, şu mailleri bir birleştirelim. Fırat, buradan kendisine
Voltran'ı oluşturalım.
Evet.
teşekkür ediyoruz bir kere daha.
Fırat.
Sonra o gün dahil, yani o tanıştığımız gün dahil, literally yani gerçekten hani o gün dahil stüdyodayız. Ya muhtemelen bu programın çekimi
Nasıl yani?
Evet.
çıkışında da stüdyoya gideceğiz. O gün de stüdyodaydık yani.
Ya tanışır tanışmaz stüdyoya gittik Arem'le direkt. Yani
Evet.
Ne diyorsun?
merhaba ben Arman, ben Arem. Oturduk hani tanıştık.
Biraz sohbet falan.
Biraz sohbet.
Şey mi ama ben seninkileri dinleyeyim, sen benimkileri
Evet
Evet, çünkü
dinle.
öyle.
merak ediyorsun.
Tabii çatlarsın ben de
Şey yani bir de
Aynen.
olsam.
şimdi o zamanlar
Sen bir gelsene stüdyoya.
Evet.
bir de şey değildi.
<laughs>
Evet.
O zaman böyle hani şimdi bu konsept şu an Türkiye'ye yeni diyoruz ya.
Evet.
O zaman daha da şeydi yani bunu yapan insan sayısı bir elin parmağını geçmiyordu.
Tabii yok. Aynen öyle.
Dolayısıyla da şimdi biz de birbirimize bir kaynak bulduğumuz zaman hani şöyle bir sarılalım yapışalım şeyi vardı.
Evet, doğru. Evet.
Hafiften de bir
Hadi hadi ilk an bir şey olmuştur. Ne yapıyorsun sen ya?
ya
Bakalım ne mail adı?
Hala oluyor ya, çok havalı falan diyor.
<laughs> Bensiz bir şey yapamazsın artık.
<laughs>
yok ya yani valla zaten şey gibi oluyor. Şimdi biz Arem'le beraber öyle bir hani dostluk olduk yani sırf iş ortaklığı değil yani çok şükür hani hayat ortaklığı gibi bir şeyimiz oldu.
Ne güzel.
Ya ben şey oluyor mesela Arem bazen tatile gidiyor yurt dışına mesela 3-4 gün ya da bir hafta falan gelmiyor. Ben Arem geldikten sonra şeyi fark ediyorum. Ben bir hafta boyunca çok aşırı konuşmamış oluyorum. Yani çok böyle geldiği zaman Arem işte çenem açılıyor falan.
Aa.
Oğlum ne oldu falan diyor. Oğlum diyorum sen yokken çok böyle derdimi tasamı anlatacağım biri yoktu yani. O yüzden seni bekledim anlatmak için falan oluyor.
Ya. Peki gerçek mi bu? Tatillerde birbirinizi aramama kararı almışsınız, doğru mu?
Ya aramamak değil de.
Olmaz o saçmalık çünkü hemen yok edelim onu demek için açtım.
Yok, öyle o kadar hani katı bir karar değil
Yok.
Ha.
ama çok beraberiz yani.
Evet anladım.
Yani çok beraberiz. Hani nasıl anlatabilirim?
Sağ ol ya. <laughs>
<laughs> Tamam ya anladım ben şimdi.
Hani doğal olarak hani
Stüdyoları mı ayırsak? <laughs>
mesela hatta geçen gün şey dedim Arman'a, ya biz beraber bir tatile mi gitsek?
Biz hiç gitmedik tatile beraber.
Ne?
Evet.
Evet. Enteresan bir durum.
Hep çalıştınız.
Ha yani
Ya işimiz tabii tatil gibi. Yani mesela atıyorum
evet.
Ama bir dakika yani hakikaten bir tatile gidersin ya.
Kıbrıs'ta bir konserimiz var. Biz bir tam anlamıyla tatile gel. Çünkü mesela bir
Ya ara ara minik şeyler oldu. Hani işle karışık hani 2 gün uzatıp tatil yapmam. Hani
Anladım.
onlar oldu.
hadi işte bavulları topluyoruz gidiyoruz şurada işte bir hafta tatile gidiyoruz beraber yapmadık.
Aa bunu yapın. Sen evlisin.
Ben evliyim, evet.
Eşin bu duruma ne diyor?
Şöyle, eşim bizim üçüncümüz gibi aslında.
Evet.
Ha tamam bu
Yani o kadar
Müthiş yani.
güzel.
Arman'la en yakın arkadaşlar.
Çok iyi.
Arem Arman'ın da bir üçüncü aslında hani Tuğba Arem Arman gibiyiz biz yani. <laughs> Süreçlerimize de hakim, işte fedakarlık, çok fedakar
Çok iyi bu.
Evet.
bir insan.
Çünkü herkesin kabul edebileceği bir şey değil ya
Çok
Tabii tabii, kesinlikle.
bu.
çok çok zor yani.
Bazen çünkü şöyle bir şey de olabilir gerçekten. Eşine bile anlatamadığın bir şeyi anlatmak istersin. O kadar bu hani body derler.
Evet.
Bunun adı o yüzden body'dir.
Ya
Beden gibi. Yani tenin gibi ruhun senin artık o. Bakışarak anlaşırsın. Hiçbir şey söylemene gerek kalmaz. Ki şimdi yıllandıkça da başka bir şey olacak bence aranızdaki.
bizde ki o kadar organik gelişti ki o süreçte.
Tabii.
Yani Tuğba ile Arman mesela yemeğe gidecekler. Hani ayıp olmasın diye ben oradaymışım gibi hissediyorum.
Yani biz şey gibi olduk,
<laughs>
Pardon ben geldim ama diye.
aile gibi olduk yani. Hani bir aile gibi olduk yani biz.
Evet, tam mesela salata sipariş veriliyor mesela masada. Tuğba Arman'ın sevdiği salatayı söylüyor. Arman Tuğba'nın sevdiği salatayı sipariş veriyor. Ben de hani orada hani telefonla <laughs> oynuyormuşum gibi hani falan.
O zaman biz Arman'dan
Çok aile gibiyiz.
Evet.
dörtlemesini bekliyoruz. Çünkü okey oynamamız
Ya
O güzel.
gerekiyor.
evet o
O ana akım medyada ilk defa.
<laughs> Okey'e
<laughs>
ya evet o okey bir dörtlü lazım oluyor.
bir dörtlü lazım yani. Bir de sipariş verilmesi gerekiyor Arem için de bir zahmet.
Evet bu Arem hep bana zaten onu söylüyor.
Bu olmaz.
Oğlum diyor yani
Benim
Çok
hani
salatamı kim söyleyecek?
özeniyorum. Ya çok özeniyorum.
evet aynen. <chuckles>
Mesela şöyle bir şey oluyor. Arman alışverişe gidiyor. Tuğba'yı da alıyor yanına. Gidiyorlar alışverişe.
Bak.
Kıyafetler seçiyorlar bilmem ne falan.
Ah kıyamam, çok yalnız kalmış.
Çünkü o ona çok objektif şekilde doğru yorumu verebiliyor yani.
Evet.
Ne güzel.
Dolayısıyla ben de özeniyorum bu duruma. Ben de hani Arman'ın
Haklısın.
Vallahi kardeşim.
değer ve Arman'a çok
Vallahi kardeşim.
Ben bilemem.
değer veren. Hani Arman'a böyle çok değer verdiğini
Evet.
Ay hadi inşallah.
gördüğüm bir dostum olsun çok isterim yani.
Hayır bir de şimdi bu ahengi de bozmayan biri olması lazım.
Şimdi zaten mesele o. Yoksa o bizim zaten en büyük şeyimiz yani.
Evet.
Hem Arem'le olan kimyamız hem Tuğba, Arem, ben hani o şey.
Evet.
Yani çok böyle çok zor dengeler yani.
Çok zor ama bak ben sana söyleyeyim.
Hep böyle
Gelecek olan kişinin işi biraz zor.
Elti oluyor değil mi?
Evet.
<laughs>
Ay zor.
bakalım ya.
Dur.
Sen yokken biz vardık falan.
Buradan <chuckles> aynen.
Bana haber verin, bana bak. Merak ettim şimdi ben bu durumu.
Vallahi bakalım kim olacak.
Yani varsa sizin de
Evet.
<chuckles>
tavsiyeleriniz.
Bunu bir düşüneceğim. Çok iyi çöp çatanımdır aslında.
<laughs> Müzik sektörünün gözde damat adayı bekar.
Dur bu konuyu bir düşüneyim. Gerçekten öyle ya.
<laughs>
Çocuklar bir şey söyleyeceğim. Çocuklar deyince de bir garip oluyor ama arkadaşlar da diyemiyorum. Bulamadım yani. Muhteşem bir kariyeriniz var. Gerçekten yaptığınız eserler çok güzel. Ama ne olur tam olarak ne yaptığınızı bir anlatın. Bilmeyenler için söylüyorum bunu. Gençler size deliriyor, bunu biliyorum. Milyonlarca izleniyorsunuz ve dinleniyorsunuz. Sosyal medyada keza, bunu biliyorum.
Hı hı.
Japonya'da kaç kişi Çin'de izledi?
Ha, İzmir Marşı'nı Çin'de kaç? 60 bin kişilik bir Çin'de İzmir Marşı macerası olmuştu. <chuckles> Böyle enteresan.
Müthiş bir şey.
Yani bizim aslında yaptığımız şey biz DJ ve müzik prodüktörüyüz. Bu ikisi ayrı şey.
Yani
DJ sahneye çıkıp bunun performansını yapma olayına DJ'lik diyoruz.
tamam.
Müzik prodüktörü dediğimiz zaman da aynı zamanda biz kendi şarkılarımızı üretiyoruz. Yani
Nasıl?
Mesela dinlediğiniz şarkının altyapısı, müziği...
Şu mesela en sondan başlayayım, Kenan. Kenan Doğulu.
Allah.
Ya her şarkının orada yazdığınız...
Kenan vallahi artık gel artık ya. Seni anmaktan artık dilim de tüy bitti.
<chuckles>
Gene sen, gene sen ya.
Oradaki aslında her şarkının hikayesi bambaşka. Yani müzik prodüktörlüğü dediğiniz şey hani duyduğunuz bütün oradaki müziğin üretiminden bahsediyoruz.
Evet.
DJ'lik de bunun sunumu, sahnedeki sunumundan bahsediyoruz.
Tamam.
Dolayısıyla Kenan Doğulu projesinin özelinde anlatacak olursak, Kenan Doğulu'nun 2007 yılında yazdığı bir bestesi vardı ve yayınlamadığı.
Ve yayınlamadığı.
Bilgisayarında biz bunu bulduk.
Nasıl buldunuz? Bilgisayarına mı girdiniz adamı?
Yok, o bize şey demişti, ya beyler bilgisayarımda şarkılar çok birikti. Acaba güzel bir şey var mı? Bir baksanıza, benim laptoplar böyle duruyor üst üste. Biz de dedik ki abi bir daha söyle.
<laughs> Bir daha söyle.
Yani böyle bir şey olmuyor. Hemen girdik falan.
Acayip şarkılar dinledik bu arada var ya.
Acayip şeyler var.
Gerçekten mi?
Siz çok şey kaçırıyorsunuz.
Ya çok fena şeyler var. Evet inşallah.
Niye saklıyor onları bizden?
Vallahi işte
<laughs> Programda sorun.
Niye saklıyorsun? Bir gel de bak bak neler soruyor.
evet, geldiği zaman.
Niye saklıyor?
<chuckles> Yani bilmiyorum, çok duygularıyla çok gerçek hareket eden bir insan. Hani belki doğru zamanı bekliyordur. Belki bilmiyorum. Ona sorarsınız yani.
Hii, bir tane şarkı hakkınız mı vardı? Alsaydınız 5 tane.
Ya
Aslında şarkı alma hakkımız da yoktu.
evet yoktu.
Ha
Biz şarkıları
Biz sadece
yoktu.
<chuckles> biz sadece
ayıklıyorduk. <laughs>
Ha.
yani biraz daha olgunlaşmış olanları olgunlaşmış olmayanlardan hani nacizane ayıklamadayken tabii ki biz kurt gibiyiz yani. Bilgisayar gelmiş. 2007 yılında Kenan Doğulu'nun yazdığı şarkıları dinliyoruz yani. Böyle bir gün olabilir mi?
Ne diyorsun ya?
Evet.
Sonra arasından bu şarkıyı duyduk.
Muhteşem.
Rüya şarkının ismi. Dedik ki abi böyle böyle biz
Biz burada bir şey bulduk.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
bizim <laughs>
<laughs>
Siz habire çiçek çikolata değil mi?
<chuckles> o da bizi kardeşi gibi görür yani her zaman, daha 2 gün önce.
Sürekli böylesiniz.
Haftada bir mutlaka görüşürüz. O da dedi ki tabii ki, onu da biraz gaza getirdik tabii, böyle hemen böyle bir cümleyle değil de. Tabii ki dedi, siz dedi inanıyorsanız falan, ben dedi bestelediğim bir eseri.
Bir 15 gün sonra bir tane daha için çiçek çikolata.
Şöyle oldu hatta, bestede bazı değişiklikler yapma durumumuz oldu.
Evet.
Onu da Sezen Aksu ekledi. Yani o proje bizim için çok özel bir projeydi. Yani Kenan Doğulu'nun yazdığı, Sezen Aksu'nun dokunduğu bir projeyi biz hayata geçirdik.
Evet.
Dolayısıyla hem bunu hem gururlanarak söylüyoruz, hem heyecanlanarak söylüyoruz, hem hayran olarak söylüyoruz.
Ya. Ay çok.
Çok özel bir projeydi.
Ve bunun kıymetini hep biliyor olacağız yani. Biz, Arem mesela her bu tarz konular açıldığı zaman şey der yani sen Kenan abi de. Abi bizim için normalleşmiyor, haberin olsun. Hani bu
Yok.
Evet.
şey olmuyor. Hani bizim için şey değil yani.
Normalleşemez.
Aa, hadi bugün de böyle değil yani. Her gittiğimizde, her konuştuğumuzda, her bir şey yaptığımızda inanılmaz bir böyle minnet duyuyoruz hayata karşı her şeyden önce.
Ama yani şimdi az çok tanıdığım kadarıyla hani Kenan da Sezen Aksu da hani gerçekten kıymet bilen ve ayrıştırabilen
Tabii ki.
Kesinlikle.
müzisyenler. Yani sizdeki bu kıymeti de keşfettiklerini
Olabilir. Çok
Sanki
teşekkür ederim.
düşünüyorum.
ilk başta samimiyete önem veriyorlar diye tahmin ediyorum yani ve mesela Kenan Doğulu'yla da bunu konuşurken hep bir aile olmaktan bahsediyor önce. Bir şey yapmadan önce hani tabii burada konu konuyu da açtı bu arada ama şey oluyor yani her şeyden önce bir onun da bir ekosistemi var.
Evet.
Böyle farklı iş alanlarından, farklı sektörlerden ama hani sürekli görüşen, dirsek temasında olan insanlar ve bizi de hani bu aslında bu belki de 30 yıllık bir şey ekosistem ve buraya bizi de dahil ettiler zaman içerisinde.
Tabii.
Bizi de çok değerli ve kıymetli bir noktaya koydular.
Ne güzel.
Dolayısıyla da bu bence bir aile olma hissinden geliyor.
Evet, abicim.
Aynen. <laughs>
Ay,
<chuckles>
Abi seviyoruz seni.
değil mi? Ne diyeceğimizi şaşırmış vaziyetteyiz şu anda.
Bu arada bizim şey de oluyor. Bizim genelde programlarda şey sevdamız oluyor. Böyle Kenan Doğulu konusu açılsın da biraz daha böyle bir ne kadar sevdiğimizi anlatalım.
Evet ya. Yetmiyor yani.
Haklısın.
Kendi podcast'imizde de mesela YouTube'da da bizim bir programımız var Hitmakers diye.
Evet, evet.
Ne zaman bir konuk gelse hani program yarım saatse bir 10 dakikası Kenan Doğulu ile geçiyor.
Bence yaptık. Burada bunu da yaptık şu
Aynen.
<laughs>
<laughs> Seviyorum.
anda.
Evet.
Ben de bayılıyorum hem Kenan'ı, Kenan Doğulu'yu hem Sezen Aksu'yu konuşmaya bayılıyorum. O yüzden ben de konuşabilirim.
Evet.
Ama sizin kıymetinizi, değerinizi de anlatmaya devam etmek istiyorum. Programınız çok güzel. Kimin fikriydi? Neden yaptınız? Çok iyi çünkü.
Program şöyleydi, yani biz, benim fikrimdi program yapalım düşüncesi.
Arem'in fikriydi her şeyden önce. <laughs>
Ama öyle bir noktaya gelmişti ki artık bizim şarkılarımız bizim yüzümüzden çok önde gidiyordu. Yani atıyorum mesela bir şarkı yapmışız, şarkının başında işte Lvbel C5 Baba Arem Arman diye bir etiket var.
Ha, anladım.
İnsanlar diyorlar ki Arem Arman az önce konuştuğumuz gibi kim?
Bir kişi.
Kim? Bir kişi mi?
Hayır, bir ürün mü, insan mı?
İnsan mı yoksa bir söylem mi?
Ne?
Çünkü çok uyumlu ya bir de hani az önce konuştuk.
Çok iyi anladım.
Ya bu ne yani? Arem Arman her şarkının başında birisi Arem Arman diyor.
Bir de şeysiniz, kliplerde görünüyorsunuz aslında ama bilmeyen
Görünüyoruz ama evet, evet,
Ya bu zaten şöyle,
geçer.
evet.
bilinmiyor değildik. Sadece şarkılarla aramızdaki mesafe çok arttı yani.
Evet, anladım demek istediğini.
Sonra şimdi kimisi bizi müzik prodüktörü olarak tanıyor. Müzik prodüktörleriyle kıyaslıyor.
Tamam. Olmaz.
Kimisi bizi DJ olarak tanıyor. DJ'lerle kıyaslıyor. Kimisi bizi başka... Biz hani kendimizi ifade edebilmek, kendimizi kendimiz gibi doğru şekilde ifade edebilmek için.
Tanıtmak.
Yani çünkü sonuçta biz sadece stüdyoya girip müzik yapıp çıkan insanlar değiliz.
Evet.
Biz yani günaydın diyen, <chuckles> iyi akşamlar diyebilen, sohbet edebilen, biz neysek oyuz ya, onu insanlara aslında yüzümüzle de gösterebilmek istedik. Bir arkadaşım, oyuncu bir arkadaşım bana çok güzel bir örnek vermişti bununla ilgili. Mesela bir ressam resim yaptığı zaman eserle tüketici arasında bir ürün koyuyor, resmi koyuyor.
Aynen öyle.
Resim mesela çok ünlü olabiliyor. Atıyorum Da Vinci'nin resmini herkes hayalinde canlandırabilir ama yüzünü, ressamın yüzünü göz önüne getirmek için yani o çok daha aza iniyor.
Tabii. %100 haklısın. Bir de siz kendinizi de konumlandırmak için buna ihtiyaç duyuyorsunuz.
Evet, aynen. Herkes bizi bir yere konumlandıracağına biz neysek onu gösterelim, ona göre bizi bir yere konumlandırırsanız Daha iyi hissederiz kendimizi diye.
Tabii. Tabii.
Ve o güne kadar da 10 senelik bir müzik kariyerimiz olduğu için o kadar ciddi bir network'ümüz, o kadar güzel kurduğumuz bağlarımız, eşimiz, dostumuz var ki
Evet.
Tabii.
herkese de bu fikri söylediğimiz zaman herkes diyor ki abi geç bile kaldınız, geç bile kaldınız.
Çok iyi fikir.
O yüzden şu andaki hani konuklarımız da çok kuvvetli. Önümüzdeki konuk listemizde hepsi belli ve çok kuvvetli. Sağ olsun onlar da bize destek oluyorlar.
Evet.
Seve seve destek oluyorlar.
Tabii ki birlikte çalışıyorsunuz, üretiyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet.
Sizi de tanıtmak için bence çok kıymetli bir şey.
Ve onların da aslında öyle bir platform oldu ki kendilerinde çok, yani şimdi ciddi platformlar var. Aşırı eğlence ve aşırı hani makara odaklı şeyler var, mecralar var. Bizimki biraz daha onun arasında daha samimi bir sohbet hani şeyinde geçtiği için hani şey olmuyor bizimki.
Evet.
Mesela sanatçının geldiği zaman kendini kastığı bir yer de olmuyor ama kendisini çok işte saçma sapan işte hadi gel şöyle bir yarışma yapıyoruz falan gibi bir durum da olmuyor.
Anladım.
Dolayısıyla tamamen rahat bir ortamda kendini ifade ettikleri bir durum.
Evet.
Siz gibi.
Biz gibi.
Aynen öyle yani.
Yani aslında bir konseptimiz tam yok. Tam
Biz muhabbet etmeyi
Güzel bir şey.
köşelerimiz tam yok.
seviyoruz yani.
Evet
<chuckles>
Evet.
işte tamam. Zaten doğrusu o bence. Ne kadar dürüst ve net olursa o kadar geçiyor diye düşünüyorum açıkçası.
Kesinlikle.
Peki sen 8 yaş hayalini gerçekleştirdin mi yani o masada? Kaç bin kişi neler oldu anlat.
O şey 8 yaşımızdaki aslında Arem'le şöyle bir noktaya geldik. İkimizin de işte çocukken kurduğumuz hayalleri biz bundan 4 sene önce falan bir gün oldu. Ve biz şöyle bir güne uyandık. İnanılmaz, yani bir tane şarkımız 1 numaraya ulaştı. Ve biz Arem'le uyandık ve dedik ki bir dakika, bizim bu saate kadar kurduğumuz bütün hayaller gerçek oldu. Bütün yani hani o aradaki her şeyi biz gerçekleştirdik.
Bir numara da olduk. Evet.
Ama o zaman şöyle bir boşluk çıktı. Bundan sonra ne olacak?
Ne olacak?
Enteresan bir
Zaten evet bu soruyu
O
psikolojiydi bu arada. Çok uzun sürdü bu arada.
soracaktım.
çok uzun sürdü. Yani orada çünkü bir noktadan sonra şu oldu. Yeni hedefler bulacaksın, yeni hayaller kuracaksın. Onları gerçekleştirmek için tekrar bir motivasyon, tekrar bir disiplin gerekecek ve hani ya da hani yaptığın şeyi aynı şekilde yapmaya devam ediyor olacaksın ve bu bir tekrara bağlayacak gibi bir şey oldu.
Ha.
Yani 8 yaşındaki Arem Arman'ın hayallerini gerçekleştirdikten sonra ondan sonra biz hani 30 yaşından sonraki Arem Arman'ın yeni hayallerini kurup onları gerçekleştirmeye.
Evet. Yani çok büyük mesela 30.000 kişiye konser vermeyi hayal ediyor Arman. Atıyorum stadyumlarda konserler yaptık.
Evet.
Büyük arenalarda yaptık. Miting alanlarında yaptık. İşte şampiyonluk kutlamalarında yaptık. Aslında 30-40 bin kişiye 30-40 kere yaptık yani.
Yaptınız. Şimdi siz DJ prodüktörsünüz.
Hı hı.
Evet.
Allah Allah diyordum yani bir insan küçükken ben DJ olacağım der mi? Hanginiz biriniz diyor. Sen diyorsun değil mi? Küçüklükten başlıyorsun.
Arman diyor küçüklükten DJ
Ben diyorum
Sen mi diyorsun Arman?
olacağım diye. Evet.
8 yaşında yani aslında birincisi bu dediğiniz şeyde çok haklısınız çünkü çok yeni bir alan aslında. Yeni yeni yani özellikle ülkemizde daha yeni yeni insanların hakim olduğu bir şey.
Değil mi?
Ama ben de Şans eseri ben 92 doğumluyum, 33 yaşındayım. 8 yaşındayken yurt dışında yaşadığım dönemde televizyonda görüyordum. Yabancı kanallarda ben böyle bir şeyin varlığını anladım ve o zaman gittiğim okulda işte yıllıkta herkese şey soruyorlar işte büyüyünce ne olacaksın falan.
Tabii.
İşte doktor, işte astronot, pilot falan. Ben DJ olacağım demiştim 8 yaşındayken. 2000 yılı falandı. Ve ondan sonra da kendime verdiğim sözü tuttum galiba Arem'le beraber ondan sonra.
Arman, peki şunu anlamak istiyorum. 8 yaşındaki çocuk gözüyle senin için DJ neden DJ?
Ya o şey videolarını görüyordum işte televizyonda, yabancı müzik kanallarında ve şeyi görüyordum yani işte bir tane adam orada sahnenin tepesinde ve 30 bin 40 bin kişiye böyle bir şey yani hükmediyor gibi ve
Tamam. Hakimiyet.
Evet, çok güzel.
hani herkes aynı frekansta buluşuyor o adamı dinlemek için ve hani o adam o müzik seçimiyle insanları bir yolculuğa çıkartıyor. Bu müthiş bir yani süper güç gibi bir şey gibi bir his uyandırıyordu bende.
Bu senin 8 yaşında nasıl deha bir çocuk olduğunu bana anlatıyor.
Bence deha değil. Çok sıkılan bir çocuktum galiba.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Ben hiç 8 yaşında bakacağım da bir DJ'ye kitleyi yönetiyor, müziğiyle bilmem. Hiç böyle bir muhteşem bir betimleme yapmazdım yani. Bu gerçekten bu meslek için doğduğunu gösteriyor bana açıkçası.
Galiba seviyoruz yani. Çünkü ben Arem'le de şimdi onu konuşuruz yani. Bu gerçekten hem çok sevmen gereken bir şey hem de her işte olduğu gibi yani yolculukta çok ciddi problemleri olan.
Şimdi Arem mecbur.
Ha, tabii.
Ya o mecbur. Şimdi anlayacaksınız neden mecbur. Sen mecbur.
Ben de evet, ben de şöyle, aslında mecbur da değildi.
Evet.
Ben de şöyle oldu. Benim ailem işte sanat, müzik, sahne falan hep ailemden gelen bir herhalde gerçekten böyle hani genetik bir durum gerçekten var gibi.
Evet. Evet. Gen.
Çünkü şöyle, hani her çocukta olur ya çocukken işte piyanoya yönlendirilir. Aynı jimnastikte olduğu gibi bir enstrüman denesin, bir bakalım hani çocukta ne var falan. Benim de annem tiyatro sanatçısı, babam orkestra şefi, işte babaannem soprano, dedem koro sanatçısı, amcam bateri çalıyor, işte o bir şey herkes böyle, hatta dedemin dedesi ne kadar, evet 6 kuşak geriye gidiliyor.
Evet, bu çok önemli.
Bu E-Devlet'te soyumuza bakabilme özelliği gelmişti ya, hepimiz girdik baktık en son nereye gidebiliyor.
Evet.
Dedemin dedesi İzzettin Hümayi Elçioğlu İzmir Marşı'nın bestecisi. Yani o zaman Kafkas Marşı olarak bestelenmiş, sonradan uyarlanmış falan filan.
İnanılmaz bir şey.
Yani kayıtlara göre babamla beraber hatta bunu araştırdık. İşte tartışmalı durumlar var. Hayır o bestelemedi, o besteledi falan ama ya sonuç olarak benim burada söylemek istediğim şey oradan beri demek ki bir gelen bir durum var.
Her zaman oluyor. Evet.
Beni de küçükken işte piyanoya yönlendirmişler. Ama ben çok küçük yaşta artık böyle Arman 8 dedi, ben de 7 diyeyim daha havalı olsun diye.
Eyvallah.
Evet, ne yapacak yani?
Ben de 7 yaşındayken
7 yaşındayken.
yok şöyle, ben de çocukken böyle işte bir iki tane piyano resitali falan verme durumu olmuş. İkincisinde sahneye çıkmaktan çok korktum. Hatırlıyorum o duyguyu da ve kaçtım.
Hazırlandım, hazırlandım ama kaçtım.
Şaka yapıyorsun.
Sonra bende bir es oldu.
Çıkmadın mı o gün sahneye?
Çıkmadım. Küçük Arem işte papyonu falan piyano çalıyor falan böyle bir durumdaydım.
Çok iyi.
Sonra orada bir soğuma oldu gibi.
Ha.
İşte genetik konuya orada geleceğim. Sonra ben işin matematiğe, fene falan yöneldim. Üniversitede mühendislik okumaya başladım falan.
Ha, bıraktın meseleyi.
Bıraktım. Sonra şöyle bir dürtü olmaya başladı. Ya şu şarkının şurası şöyle olsa nasıl olurdu? Ya bu şarkı müthiş de bir tek şurası içime sinmiyor. Falan gibi bir dürtü olmaya başladı bende. Sonra böyle ufak ufak bilgisayarda programları kurcalamaya başladım. Hani orasını değiştiriyorum sadece bir şarkının.
Ha, taktığın yeri düzeltiyorsun kendin için.
Evet, orasını değiştiriyorum, öyle dinliyorum ben şarkıyı falan derken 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 çok oldu yani. Ben de 90'lıyım.
Çok oldu.
90 doğumluyum. Şu an 35 yaşındayım. 13 yaşında bitirmiş olduğum bir 10 şarkılık bir hani güya albüm, arkadaşlarıma albüm yapıyorum. 13 yaşında çıkarttığım bir albüm var. Yani dolayısıyla 22 senedir müzik prodüksiyonu yapıyorum. Onun da tek açıklaması bana artık öyle gelmeye başladı. Demek ki genetik miras durumu gibi bir şey var.
Evet.
Hani belki hoşuma gitti. Hani asla yetenekliyim falan böyle şeylerim asla yok, yargılarım ama canım çekti demek ki. Demek ki hoşuma giden şey o oldu. Artık
Bak bir şey diyeyim mi? Şimdiye kadar duyduğum en güzel kelime bu, canım çekti.
evet yani
<chuckles>
Çok iyi laf bu.
evet herhalde o yüzden canım çekti. Bende de Arman'daki gibi değil yani DJ'likle değil. Bende de müzik prodüksiyonuyla başladı bu aslında. Hani kendi müziğimi üretmeye başlayarak, önce orasını değiştirip sonra sıfırdan yapmaya başlayarak, sonra işte
Ha. Ayrılmaz ikili oldu bu.
Olaylar gelişti.
sonra <laughs>
Olaylar gelişti ve şu an durduramıyoruz.
<laughs> Olaylar gelişti.
bir takım olaylar.
Şu anda bayağı olaylar büyüdü.
Evet.
Şimdi Arem ne demek onu gene sen söyle. Tam su içiyordum, özür dilerim.
Arem eski Türkçe'de her derde deva demekmiş.
Ay ne güzelmiş. Çok güzel vallahi bayıldım.
Evet, çok teşekkür
Arman veriyor bence de.
İsminin de hakkını veriyor bu arada. Vallahi.
Sen de ama Arman ne demek?
Arman da aslında bir sürü dilde var olan bir şey.
Evet.
Dolayısıyla hep böyle herkesten bana şey sorusu geliyor. İşte sen şuralı mısın, buralı mısın falan.
Tabii.
Ama öz Türkçe'de de var olan bir isimmiş. Orada da öz Türkçedeki karşılığı hani ulaşmak istediğin şey, hani bir ülkü, bir ideal gibi bir anlamı varmış.
Aa,
Yani öyle bir isim uygun görmüşler sağ olsunlar.
güzel ikili.
Yani ben belki daha normal bir isim de belki seçerdim. Çünkü çok zorlandım yıllardır.
Arman güzel isim ya.
Bu arada bu bizim, buradan da söyleyelim, bu bizim kendi ismimiz.
Evet.
Bu bizim gerçek ismimiz. Yani takma ismimiz değil, sahne ismimiz değil.
Burada kameraya seslen.
Benim adım Arem, <laughs> Arman'ın adı da Arman. <laughs> Ve sadece bir tesadüf Arem Arman'ın bu kadar uyumlu olması.
Hakikaten Arem Arman ne uygun.
Bizim bu kendi isimlerimiz. Çünkü çok sürekli soruyor Arem Arman bir kişi mi?
Evet.
Ben Arem'in soyadı mı Arman?
Hayır bir de mesela R&B gibi o
Ya
R&B gibi mi?
Arem, hani anladın mı?
inanılmaz ya.
Çok da.
Ulama falan var isimlerimizin arasında. Hani Arem Arman falan.
Evet, Arem Arman.
Hani tam uyumlu böyle sanki.
Aa.
Ama bu Tesadüf eseri bizim isimlerimiz bu yani.
Yoksa mahkemeye gidip isimlerini
Sonra <chuckles>
Evet.
değiştirmediler yani doğuş anından itibaren bu isimdeler.
bir de insanlara şimdi bu bilgiyi verdikten sonra ikinci aşamada da benim ikiz kardeşim var mesela. Onun da adı Argun mesela.
İyice karışıyor.
Hikaye iyice bambaşka bir...
Çok karışıyor. Ona girme, oraya girme, iyice karışıyor.
Aynen. <chuckles> Onu ikinci bölümde anlatırız size.
Aa!
Evet.
Tamam ama ikiz şey çok mu benziyorsunuz?
Yok, çok benzemiyoruz.
Ha, benzemiyorsunuz öyle.
Ya çok benzemiyoruz diyor. Nasıl çok? Her yerde bunu söylüyor ama çok benziyorlar.
Ha, benziyorlar mı?
Benziyorlar.
Dur bir ara fotoğrafını göster, karar vereyim ben
Aynen.
Evet, benziyorlar, benziyor.
buna. Merak ettim şimdi.